Şimdi bu, diyelim ki bu bizim bozuk para kavanozumuz. Bu bizim mutfak masamızın üzerinde, benim e, Beykoz'daki evimde de burada da bulunan bir kavanoz. Bütün bozuk paraları buna atarız. Ya işte gelen bir kurye ve vesaire bir şey varsa bahşiş veririz ya bakkala çakkala giderken bunu kullanırız. Şimdi bir saniye. Diyelim ki diyelim ki bunun içindeki paralar enflasyon sepetini oluşturan doğalgaz, işte ekmek, efendime söyleyeyim yaş meyve sebze vesaire filan gibi ulaşım falan gibi veriler olsun. Ve bu verilerin toplamı da bu kavanozun içindeki toplam enflasyon rakamı olsun. Diyelim ki bu, bu ulaşım. Diyelim ki bu elektrik. Diyelim ki bu yaş meyve sebze. Diyelim ki bu doğalgaz. Bir sepet yapıyorlar ya, onun o, o sepeti yaparken bile bir sürü saçmalık var. Golf sopası falan var biliyorsunuz. Sanki Türkiye'de insanlar gidip golf sopası alıyormuş gibi. Tamam mı? Böyle bir şeyler. Şimdi diyelim ki bunların toplamını bunun içine atacaklar ya, enflasyon sepet paketi bu. Bunun içine atacaklar. Bunun da e, diyelim ki e, toplamı enflasyon rakamına eşitlenecek. Şimdi buradaki bu kaç tane toplamışım? beş tane verinin toplamını toplamını yüzde yetmiş sekiz gösterebilmek için ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi bu aslında bir T L'ye. Bu bir T L'yi sepete atarken sanki sıfır virgül yediymiş gibi hesap yapıyorlar. Ama aslında bir T L. Doğalgaza yüzde otuz zam yapılmış ama onlar doğalgaza yüzde otuz değil. İris'in tweetini gene getirirsen hep orada görebiliriz. Bak bu değil. Bir önceki tweetini. Doğalgaza aslında yüzde otuz zam yapılmış ama sepetin içinde yüzde yirmi dört virgül sekiz gözüküyor. Yani bu bir T L'yi bir T L değil. sıfır virgül sekiz gösteriyorlar. Attım içeri. Demiryolu taşımacılığına ne kadar zam yapılmış? yüzde otuz. Onlar ne kadar göstermişler? yüzde on üç virgül sekiz. At sepete. Otobüs bileti fiyatına ne kadar zam yapılmış? yüzde yirmi üç. Onlar ne kadar göstermişler? Sepetin içinde yüzde on virgül sekiz göstermişler. Bakın neredeyse yarısı. At sepete. Ne oldu bunun toplamı? yüzde yetmiş sekiz. İşte bunu yapıyorlar. Yaptıkları şey bu. Sepetin içindeki tek tek verileri zaten eksik, manipüle ve yalan bilgilerle dolduruyorlar ve toplam hesabı da dolayısıyla o yaptıkları veriler üzerinden daha az buluyorlar. Tamamen yaptıkları bu. Korkunç bir şey. Bu korkunç bir şey. Yaptıkları şey gerçekten korkunç bir şey ve Sayın Kılıçdaroğlu haklı. Bu yapılan şey suç.
Veri sahtekarlığı. Gerçekten öyle. Yani e, bu, bu, bu şakası yok yani ve insanların, bakın tekrar söylüyorum, insanların ha- hakları çalınıyor. Bildiğiniz soygunculuktur bu. Yani insanlara yapılması gereken zamlar yapılmıyor sırf bu nedenle. Sırf bu nedenle. Şimdi Alaaddin Aktaş, değerli bir ekonomist, aynı zamanda bir e, yazar, ekonomi yazarı. Dünya Gazetesi'nde yazıyor. Diyor ki, muhalefete açık çağrı, enflasyon şu kadar oldu, bu kadar oldu, vatandaş ezildi diye. Klasik nutuklar atmayın. Vatandaş bunu zaten yaşıyor. Sizin söylemenize ayrıca gerek yok. Önce açıklanan orandaki hataları ortaya koyun. Sonra da artışı nasıl aşağı çekeceğinizi, yani enflasyonu düşüreceğinizi tane tane anlatın diyor Alaaddin Aktaş ve bir başka bilgi de vermiş. TÜİK yine yakalandı diyor. Bakın, Haziran'da otomobile ortalama on beş yirmi arasında zam geldi. TÜİK'in uygun bulduğu zam oranı ise dizelde bir on yedi, bir yetmiş yedi, benzinli de üç yetmiş yedi. Ne demek istiyorum? Sepetin içindeki bu bir lira normalde bir lira ya, demin anlattım. Otomobile gelen zam bir lira. bir lira gelmiş zam. Biliyoruz biz, fiyatları görüyoruz. Yaşarken biliyoruz, gelen zam ortada. TÜİK ne yapıyor? Bu bir liralık zammı sıfır virgül üç gösterip sepete koyuyor. Onu yapmış. Tekrar gelelim. Ne yazmış? Bakın on beş virgül on beş ile yirmi arasındaki zammı kaç yazmış? bir virgül yetmiş yedi yazmış. Benzinli de üç virgül yetmiş yedi. Zam oranı yüzde on beş yerine bu düzeyde alınması TÜFE'nin de sıfır virgül seksen beş puan düşük görünmesini sağladı. Yani açıklanan e, aylık enflasyon bir puan düştü böylece. Geçelim diğer tweet'e. Ya inanılmaz bir şey bu ya. Ben yani okudukça o kadar üzülüyorum ki. Yani böyle bir şey nasıl olabilir ya? Böyle bir şey nasıl olabilir? Bakın Birol Aydemir, lütfen takip etmiyorsun, etmiyorsanız edin. Kendisi TÜİK'in eski eski başkanı. Birol Aydemir. Bir kısa bir dönemde e, DEVA'da Kurucular Kurulu'ndaydı. Şimdi ayrıldı ama bağımsız olarak ne anlatmak istiyorsa e, anlatmaya devam ediyor. Aynen Gökhan'cığım, aynen, aynen, aynen. Yani tek tek kalemleri değiştiriyorlar. Tek tek kalemleri değiştiriyorlar ve toplam hesap bu yüzden şaşıyor. Birol Aydemir bir tweet serisi yazdı on altısında, bu ayın on altısında bir tweet serisi yazdı ve Ekrem Cünedi'nin, o da önemli bir ekonomist, değerli tespitleri üzerine bir çalışma gerçekleştirdik. TÜİK'in yeni ürün grubu ve endeks değerleri açıklamasıyla yıllık enflasyonu aşağı çekiyor olması görünen bir şey muhtemel. Bu tweet dizisinde iktidarın enflasyonla mücadelesini ünlem koymuş. Yani verilerde yapılan sahtekarlığı anlattım diyor. Çok uzun bir tweet serisi ama demin size özetini anlattım.
Ürün kırılımı detaylı vermiyor, gizliyor. dört yüz tane ürün var mesela. Dedim ya gene şunun içinde bir sepet var, dört yüz tane ürün var. dört yüz tane ürün var bu sepetin içinde tek tek fiyatlanan. dört yüz tane o ürün. O ürünün ortalaması toplamı enflasyonu veriyor. O dört yüz ürünü de saklıyorlar artık. Normalde açıklamaları gerekir. Şeffaf bir veri bu. Yani buraya sen hangi kalemleri tek tek ekledin de o toplam rakamı buldun? Normalde bu şeffaf bir veri, devletin bir verisi. Senin bilmen lazım, benim bilmem lazım gazeteci olarak. Denetlemeye açık olması lazım bunun. Şeffaf, hesap verebilir olması lazım. Kapattılar, açıklamıyorlar. Ve buna itiraz eden adamları da ne yaptılar biliyor musunuz? TÜİK'ten attılar. Bugün Diken Gazetesi'nde tam da bunun haberi yapılmıştı işte. Size e, ayrıntılı olarak onu aktarmak istiyorum. Çünkü bence e, bugünün en önemli haberlerinden biriydi bu. TÜİK'in bu e, meselesi. Uzmanlar TÜİK'i suçüstü yakaladı. Haberin başlığı bu. Gerçekten de suçüstü yakalanmış durumda şu anda TÜİK. Nasıl yakaladılar? Beraber bakalım. E, veriler hatalı mı diye bir başlık yapmış iktisatçılar. Bakın burada bir özet var, bu çok önemli. Sadece o paragrafı okuyacağım. TÜİK yayımladığı enflasyon ve işsizlik verileriyle uzun süredir sokaktaki gerçeği yansıtmamakla suçlanıyordu. Bunda iktidarın kurum üzerinde neredeyse her ay yaptığı değişiklikler etkili. Adamlar her her gün her her ay e, şey değiştirdiler. Sepeti değiştirdiler, rakamları değiştirdiler, başkanı değiştirdiler, kurul üyelerini değiştirdiler. TÜİK'te Ocak ayında Sait Erdal Dinçer başkanlıktan alındı. Yerine Erhan Çetinkaya atandı. Mart'ta başkan yardımcıları Umut Serhat İdman ve Nurettin Kaya görevden alındı. Mayıs enflasyon verileri açıklanırken madde sepeti raporundan çıkardı. Şu, şu anlattım ya demin, bunun içine konulan maddeler var ya, onları rapordan çıkardı, gizliyor. Buraya ne koyduğunu artık açıklamıyor. Kararı skandal olarak nitelendiren ekonomistler sepetin yayınlanmamasının verileri ve pahalılığı gizleme amacı taşıdığını söylemişti. Haziran'da da tüketici fiyatları endeksini hesaplayan birimin başındaki Mustafa Teke görevden alındı. Çünkü adam demiş ki bu Mustafa Teke, Kılıçdaroğlu'nun da çağrısıyla haklı olarak arkadaşlar suç işliyoruz demiş. Bu bir kamu suçudur. Sahtekarlık yapıyoruz ulusal veriler üzerinde. Ve bu gelişmeler verilere şüpheyle yaklaşılmasına sebep oluyor. İktisat yazarları e, tek tek anlattı diyor ve demin size anlattığımı anlatıyor Diken Gazetesi'ndeki bu önemli yazı. Böyle bir şey olabilir mi?
Ne yapsın? Şimdi size söylüyorum bakın. Bu ülkenin tüm eğitim ortalaması, bu ülkenin eğitim ortalaması ilkokul. İlkokul dört sene artık bu ülkede, biliyorsunuz değil mi? Bu ülkede birçok kişi daha doğru düzgün okuma yazma falan bilmiyor. Hangi matematik? Şimdi zavallı insanlar yani e, nereden bilsinler, nereden anlasınlar başlarına geleni? Şu benim, benim size anlattığım çok basit bir hesap aslında. Bu çok basit bir hesap. Yani daha en basit haliyle anlatmaya çalışayım. Enflasyonu benim toplam bedenimin kilosu gibi düşünün. Değilim ama altmış kiloyum ben. Ne yazık ki daha fazlayım ama hadi altmış kiloyum ben. Bu altmış kilonun kaç kilosu kolumdan geliyor, kaç kilosu başımdan geliyor, kaç kilosu bacaklarımdan, kalçamdan, göbeğimden geliyor. Enflasyonu böyle bir toplam rakam olarak düşünün. Ama ben kendimi altmış kilo değil de elli kilo göstermek istiyorum. Dolayısıyla bunu yazarken kolumun kilosunu iki kilo az yazıveriyorum. Bacaklarımdan da bir üç kilo eksiltiyorum. Bu işte bu. Yaptıkları bu. Bu.